Patrick Vieira kullanacak. Arsenal takımında üçüncü penaltıyı. Şuker kaçırdı. Hurley ile ilk golü buldular. Vieira. Vieira geliyor. Vuruyor, direkten döndü. Vieira'nın vuruşu direkten döndü. üç bir, çok büyük bir avantaj bu. Kupanın kulpuna yapıştı Galatasaray. Patrick Vieira topu direğe nişanlıyor. Büyük sevinç. Popescu. Her şey bu penaltıya bağlı. Kupanın kulpuna yapıştık. Popescu veriyor ve gol! Bravo Popescu! Bravo Popescu! Kupa bizim! Kupa bizim! UEFA Kupası bizim! Avrupa'nın iki numaralı kupası bizim! Popescu gol! İngilizler şaşkın! Arsenal şaşkın! Büyük sevinç var Kopenhag Parken stadında. UEFA Kupası bizim oldu. Bu Galatasaray'ın, bu Türkiye'nin zaferi. Popescu'nun golü kupayı getirdi bize. Büyük bir gurur tablosu, büyük bir sevinç. İşte Popescu. dört bir. Kupa bizim. Popescu'nun sevinci.
Evet, bu çok büyük bir zaferdi. Kimsenin hayal edemediği, kimsenin düşünemediği, düşleyemediği kupa bizimdi. Kupa Galatasaray'ındı.